Yeni yıl çalışma hayatında da pek çok yeniliği beraberinde getirecek. Peki iki bin yirmi üç yılında yıllardır çözüme ulaşmayan hangi haklar hayata geçirildi? iki bin dört yılında çalışma hayatındaki milyonlarca kişiyi neler bekliyor? C N N Türk muhabiri Merve Tokaz uzman konuğuyla değerlendirdi.
iki bin yirmi üç yılı sosyal güvenlik hakları açısından dolu dolu bir yıl oldu. Yıllardır özellikle kangren haline gelen, çözülemeyen pek çok nokta, konu çözüme kavuşmuş oldu. Ee, sosyal güvenliği epey konuştuk iki bin yirmi üçte ama iki bin yirmi dört yılında da yepyeni sosyal haklar var. Peki bunlar neler olacak? Tüm bunları uzman konuğumuzla birlikte tek tek mercek altına alacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Ekonomist Muhammet Bayram'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Merve Hanım, yayınlar diliyorum.
Şimdi az evvel de ifade ettim aslında iki bin yirmi üçün neredeyse başından bu yana hep sosyal güvenlik haklarını konuştuk. Nelerdi konular, neleri, neler aşıldı iki bin yirmi üç yılında?
Öncelikle E Y T. E Y T'den şu anda iki milyona yakın bir kişi faydalandı. Evlerine daha fazla bir para girmiş oldu ve bu enflasyonist ortamda vatandaşlarımıza çok ciddi bir katkı oldu. Yine üç bin altı yüz ek göstergede memurlarımızın maaş hesaplamasında ve emekli olduklarında daha fazla bir para almasını yarayan bir gösterge, oran. Bütün memurlara hem aylık bazda daha fazla para girme, girmiş oldu ceplerine hem de emekli olduklarına daha fazla bir ek ikramiye almış oldular üç bin altı yüz ek göstergeyle. Evet, yine belediyelerde kitler kullanan, diğer teşebbüsler kullanarak kadroya alınanlar, burada bazı haklara mahrum edilenler vardı. doksan bine yakın kişiyi taşeronlara kadro düzenlemesi ve yine eski bakan da ben de bir eski demiryolu çalışanı ve bağlantılıyım dedi. Taşeronların sorunu ben de biliyorum dedi ve elini taşın altına koyarak bizzat kendi gayretiyle Vedat Bilgin'in taşeronlara kadro düzenlemesine geçmiş oldu. Geçici işçiler de burada mevsimlik olarak çalışıyorlardı. Çalışma zamanlarda bazı sosyal haklardan mahrum kalıyorlardı. Maaş alamıyorlardı. Gerçekten mağdurdular. Geçici işçilerin sorunu çözüldü ve bir sene boyunca maaş alması sağlandı ve ciddi bir şekilde gelir sağlandı enflasyonist ortamda. Özellikle memura seyyanen zam. Geçtiğimiz yıl başında Sayın Cumhurbaşkanı bir söz vermişti. sekiz bin yetmiş yedi liralık bir seyyanen zam geldi. Ve bununla beraber memurlarımız çok ciddi bir gelir artışına sahip oldu. Ve en düşük memur yirmi iki bin lira maaş almaya başladı net. İnşallah bu iki bin yirmi üçte şu anda bütçe görüşmeleri yapılıyor ve bitti. Bugün görüşmeleri var. Emekli ikramiye düzenlemesi beş bin lira çalışan, çalışmayanlara verilecekti. Yeni bir düzenlemeyle çalışmayanlara verilecek. Yani Ç K S kaydı olan, Bağkur kaydı olanlar da şu an ikramiye düzenlemesine faydalanacak ve beş bin lira tek seferlik bir iki bin yirmi üç yıl içerisinde bir maaş almaya hak kazanacaklar.
Yepyeni bir yıl iki bin yirmi dört. Acaba iki bin yirmi dörtte neler bekliyor iş hayatını, çalışma hayatını?
iki bin yirmi dörtte de bir önceki seneden sözler, verilen sözler var. Devletimizde vermiş olduğu sözleri tutmakla muktedir. Burada öncelikle ev hanımlarına emeklilik prim desteği. Şu anda şu an devletimiz zaten aile yapısını bütünlüğünü korumak adına ev hanımlarının Çalışırsa destekleme, çalışmıyorsa çocuklarına bakıyorsa da yine destekleme yönelik bu projeler yapıyor. Ev hanımları dışarıdan isteğe bağlı bir e, emeklilik yapabiliyordu. Bunun şu anda Aile Gençlik Fonu kurularak üçte birini devlet karşılayacak.
Bağkurlara erken emeklilikten de bahsedelim.
Evet, bu da çok önemli. Milyonlarca esnafımız bu düzenlemeyi bekliyor. Esnaflarımız dokuz bin prim günüyle emekli oluyor. Ama normal şartlarda yedi bin iki yüzde emekli olabilirler. Yani burada kendi çalışanları, yana çalıştıkları, düşünün ki bir terzi, bir çalışanı var, bir de kendisi var patron. Ama Bağkur olduğu için patron. dokuz bin emekli oluyor. Yanına çalışan yedi bin iki yüzde emekli oluyor. İşte buna yönelik Bağkurlu esnafın erken emekli olmasına yönelik dokuz binden yedi bin iki yüze kademeli bir şekilde emekliliğin azaltılması ve erken emeklilik yol açılacak.
Bir diğer madde ailede çalışmayana iş ve prim desteği. Bu da çok önemli bir düzenleme.
Evet, bu da yine aynı şekilde hane içi geliri düşük olan ve iş eğer hanede çalışmayan bir kişi varsa o kişiye öncelikle iş bulması sağlanacak. Devlet bunu iş bulması adına İşkur'a yönlendirecek. İş buldu mu? Daha sonra da bulduğu iş yerinde patron ödemesi gereken bir sigorta prim var. Bu sigorta primini devlet karşılayacak. Ve bununla beraber hem istihdam artacak hem de aile içi, hane içi gelirin artılması sağlanacak. Yeni bir dünya düzeni kuruldu pandemiden sonra. Bu yeni dünya düzeninde mesailerin artık iş yerine gelmeden yapılabileceği anlaşıldı. Özellikle hizmet sektöründe. Yani evden çalışarak İstanbul'da görüyorsunuz, yani cuma günleri trafik olmuyor. Yani cuma günleri özellikle hizmet sektörü evden çalışıyor. Pazartesi de tam tersi çok yoğun bir trafik oluyor. Yani biz artık şunu gördük. Artık evden de çalışılabiliyor. Dünyada bunu şu anda örneğini Portekiz, İspanya yapıyor. Ve diğer Avrupa ülkeleri de buna ilişkin düzenleme yapmaya çalıştı, çalışıyor. kırk beş saat bizim haftalık çalışma saatimiz var. Şu anda bunun düşürülmesi planlanıyor kademeli bir şekilde. Mümkün mü? Mümkün. Aile Gençlik Fonu kuruldu. Ülkemizin elde ettiği hem doğal gaz rezervlerinden hem de burada savunma sanayi elde edecek gelir. Öncelikle ilk adımı yeni evlenenlere faiz kredi desteği. yüz elli bin lira faiz kredi verilecek. iki yıl ödemesiz, dört yıl geri ödemeli, yine faizsiz yüz elli bin T L. Tamamlayıcı emek sistemi T E S. Burada normal emekliliğe, e, emeklilikle beraber, yani S G K'dan olacak emeklilikle beraber işverenin buraya katkı sağlayarak ikinci bir emekliliği sağlanacak. Tamamlayıcı emek sistemi en büyük konu sosyal güvenlik reformu. Burada tabii E Y T sorunu çözüldü. Diğer iki bin yirmi üçte bahsetmiştik ama bazı pürüzlü haller kaldı. Bunlardan birisi stajyer çırakların durumu. Ve bununla beraber tüm emekliliklerin, yani S G K, Bağkur, emekli sandığında eşitlenmesi ve kademeli bir şekilde emeklilik yapılması. Yeni bir sosyal güvenlik reformu ülkemizin ihtiyacı var. İnşallah iki bin dört yılı içerisinde bunun temelleri atılmış olur.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Efendim iki bin yirmi üç e, dolu dolu bir yıldı. E, pek çok özellikle sosyal güvenlik hakları anlamında çok üzerine konuştuğumuz bir yıl oldu. iki bin yirmi dört yılında da pek çok yenilik var. Biz de hem geride bıraktığımız yılı hem de gelecek yılda bizleri neler beklediğini tüm bunları uzman konuğumuzla birlikte değerlendirdik. Kameraman arkadaşım da Okan Yıldırım da sizler için görüntüledi diyelim ve sözü bir kez daha merkeze bırakalım.